Öncelikle gerçekten hoş geldiniz. Destek ve rehberlik hepimize bir şekilde bir ışık yakacak.
Toplumsal fayda, sosyal fayda yaratmasının dışında şirketin bilançosuna da önemli katkısı var.
Ama bizim de aslında yolculuğumuz Ajlan Bey'in de Nihal Hanım'ın da bahsettiği gibi aslında kurumsal yönetimi şirket içerisinde oturtarak başladı.
Uzmanları, çevreciler, sürdürülebilirlik uzmanları, İK uzmanları, bunların tamamı.